Merhaba canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önceki videolarda kaldığımız çizgi çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugün daha değişik bir çizgi çalışması yapacağız. Zaman kaybetmeden hemen başlıyorum çocuklar. Şuradan başlıyoruz ve zikzak çiziyoruz çocuklar. Bu çizgi çalışmasından bir sayfa yazmanızı istiyorum. Hemen başlıyorum. Yukarıdaki duvara çarptım. Hiç elimi kaldırmamam gerekiyor, tamam mı çocuklar? Şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde. Bakın. Yukarıya çarp. Aşağıya çarp. Yukarıya çarp. Aşağıya çarp. Ama hiçbir şekilde şu aşağıya geçmiyorum çocuklar, tamam mı? Şu aşağıyı görüyor musunuz? Burası boş olacak. Benim kalemimin ucu biraz kalın olduğu için şurada geçmiş gibi görünüyorum. Aslında geçmiyorum çocuklar. Boyası kendini bırakıyor. Siz kurşun kalemde yaptığınız için geçmeyin. Çok dikkat edin buna. Bakın. Hiç elinizi kaldırmayın. Tamam mı? Bu şekilde ne kadar güzel yaparsanız yazınız da o kadar güzel olur çocuklar. Bu şekilde ve bitti. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Bu çizgi çalışmasından bir sayfa yapmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın.